İnsan kulağı, karmaşık ve kusursuz bir yapının sessiz bekçisi. Her şey, havadaki titreşimlerin, yani ses dalgalarının kulak kepçesi tarafından yakalanmasıyla başlar. Bu ses dalgaları kulak kanalından içeri doğru ilerler ve sonunda kulak zarına ulaşır. Kulak zarı, gelen her titreşime ince bir zarafetle yanıt verir. Tıpkı bir davul gibi gelen her darbeyi hisseder ve ritmik olarak titrer. Ancak bu titreşimler burada kalmaz. Zarın hemen arkasında, sadece birkaç milimetre uzunluğunda minik bir kemik beklemektedir. Çekiç kemiği. Çekiç, kulak zarına doğrudan bağlıdır. Zarın her hareketi bu küçük kemiğe de iletilir ve böylece sesin yolculuğu iç kulağın derinliklerine doğru devam eder. Çekiç kemiği titreşimi hemen yanındaki örs kemiğine aktarır. Örs, çekiçle menteşe gibi bağlıdır. Burada ses dalgalarının enerjisi yön değiştirmeden daha da iletilir. Örsün ilettiği titreşimler son olarak üzengi kemiğine geçer. Üzengi, insan vücudundaki en küçük kemiktir. Aynı zamanda oval pencere, oval window denilen zar benzeri bir yapıya bağlıdır. Üzenginin titretmesiyle oval pencere harekete geçer. Bu titreşimler iç kulaktaki sıvı dolu kokleaya, salyangoza ulaşır. Kokleada yer alan sıvı, üzenginin yarattığı titreşimle dalgalanır. Bu dalgalar, koklea içinde yer alan bazilar membran ve üzerindeki tüylü hücreleri harekete geçirir. Bu hücreler, mekanik enerjiyi elektrik sinyallerine dönüştürür. İşte ses artık sinirsel bir bilgiye dönüşmüştür. Bu elektriksel sinyaller, koklear sinir aracılığıyla yolculuğuna başlar. Sinir lifleri bu bilgiyi beyin sapına taşır. Ses artık beyinle buluşmaya hazırlanıyordur. Ses sinyalleri önce beyin sapındaki koklear çekirdeğe ulaşır. Burada temel ses bilgileri, yükseklik, şiddet, yön işlenir. Aynı anda sinyalin yönü ve zamanlaması da analiz edilir. İşitsel bilgi ardından üst olivari çekirdek ve inferior colliculus gibi merkezlere gider. Bu bölgeler sesin hangi yönden geldiğini anlamamıza yardımcı olur. Örneğin bir arabanın sağdan mı yoksa soldan mı yaklaştığını burada anlarız. Sesin beyin korteksine gitmeden önceki son durağı talamustur. Burası bir tür sinirsel aktarma istasyonudur. Burada gelen veriler düzenlenir ve hangi bölgeye iletileceği belirlenir. Son olarak sinyaller işitsel kortekse ulaşır. Bu beyin bölgesi sesleri tanır, anlamlandırır ve tepki verir. Artık bir melodi tanınır, bir sözcük anlaşılır, bir çocuğun sesi fark edilir. Yani duymak sadece kulakta değil, esas olarak beyinde tamamlanır. Kulaklıkla dinlediğiniz yüksek sesli müzik sadece kulağınızı değil, sağlığınızı da tehdit ediyor. Bu videoda yüksek sesli müziğin iç kulağımıza nasıl zarar verdiğini görüyorsunuz. Ses dalgaları kulak zarından geçerek iç kulağa ulaştığında burada bulunan hassas tüy hücreleri uyarılır.
Ancak ses seviyesi çok yüksekse bu hücreler zamanla zarar görür veya tamamen yok olur. Bu hücreler bir kez hasar gördüğünde kendilerini yenileyemezler. Sonuç, kalıcı işitme kaybı. İşitme kaybı genç yaşta başlarsa, sosyal ilişkilerden akademik başarıya kadar birçok alanda olumsuz etkiler yaratabilir. Kulağınızı korumak için ses seviyesini %60'ın altında tutun, 60 dakikadan fazla kulaklık kullanmayın. Gürültülü ortamlarda gürültü önleyici kulaklık tercih edin. Sağlıklı duymak, kaliteli yaşamın vazgeçilmezidir. Kulaklarınıza iyi bakın. Onlar sadece sesleri değil, hayatı duymanızı sağlar.